Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle vereceğim premium hesabı sizlere giriyorum. Gördüğünüz gibi buraya kullanıcı adı yazın diyor. Hiper neydi? Unuttum ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben de crash veriyor, onu yapacağım da ancak gördüğünüz gibi bu premium hesabı sizlere vereceğim. Şu arkadaşlar bu arada report hatası veriyor Minecraft'ın. Eğer biliyorsanız söylerseniz de sevinirim. Ee, kanalımız yüz elli abone olduğunda bu çarı sizlere vereceğim. Artı bir tane daha premium var. Onu da vereceğim. Şu an deneme kısmında. Onu da göstereceğim. Ee, işte videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanıtladım premium olduğunu. Bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.